Naruto olsaydı bu gel. <laughs> Ben mal mıyım lan? Evladı. Dampi gördüğümüz muameleye bak ya. Tarafından ya. Abi muameleye bakar mısın ya? Kati oğlum elemanın nickini al. Kati elemanın nickini al derhal. Kes dalağınızı. Hop tamam. Kati elemanın nickini aldınız koçum. Da bu kadar damage yemem ama hoş değil yani. Kati harbiden sen de hep gülüp duruyorsun ya. Kati bir kere ciddi ya. Kati niye gülüp duruyorsun sen? Bir kere ciddi ol ya. Az business mesela. Bu şu şeyi halletmemiz lazım. Sadakat puanını açıyoruz beyler bu arada. Çekiliş mi dersin yoksa büyük sadakat puanları mı dersin, hep beraber göreceğiz inşallah. Aynen, ne zaman ben dallamayı ne zaman görüyorum şu. Başka adamla ne bir şey gördüm ne bak bak şu. Durmadan. Durmadan böyle. Tam bir dalga dümen ya dölleme. Şu gördüğümüz muameleye bakar mısın ya T R serverında? Aynen lan. <laughs> Aynen. Soru mu soruldu bir şey mi yapıyor? Random at geç devam. Random at geç abi, hayatta böyle değil midir zaten beyler? Hayatta randomdan ibaret değil midir? Kati bunlar ne yapıyor ya? Hayırdır? Peki bir anda Flash Ignite yememiz yok mu? Bu adam niye beş ben diyorum? Çünkü Flash Ignite geliyor geliyor. Geliyor geliyor hissi. Tamam daha atamaz. Zonk. Hop şunu da şöyle aldık. Tertemiz bir push. Push'lu oğlum ki. Beyler Ekko'nun olayı budur yani. Push'ta dur. Push'ta yat arkaya. Ay ay. Oğlum böyle bir gank iş mi var ya? Ne yapabileceğim bir şey yok bu arada. Cidden inanın yapabileceğim hiçbir şey yok orada. Bu adam bu arada öldü. Bu adam bir ölü artık, haberiniz olsun. Gel bakalım buraya. Şimdi seni kim kurtaracak? Ya öyle bir...
Alo. Kenanke mi?
Ne istiyorsun oğlum sen benden? Ya bu enine böyle sapık mıdır nedir ya?
Ya s*** seni. Ben bu adamı acayip kuruldum bu arada ya. Bu dogu acilen benim yatırmam lazım aşağıya bir ilk fırsatta. Nasıl yatıracağız? Ya hadi oğlum ya. Ignite mı? Aa, oğlum onu. O zong. Zong. <laughs> Helal oğlum. Lowsin. Helal koçuma benim. Ver bakayım babaya Blue'yu. O ne lan? Adamın bizden beş kill fazlası var, çok değil. Zong. Benim dalar oğlum, sen bekle. Hayırdır, nereye kaçıyorsun ya? Nereye? <laughs> Nereye yani, nereye? O kim lan? Zong. What? Malamadik, malama be, malamadik, malama be, malamadik, malama be. <laughs> Ya şarkı öyle diyor bu arada. Geliyorum, geliyorum. Malamadik, malamadik. Ben de bekle. Zong. Ay. Yat aşağı. Dog yat aşağı. Oğlum diğeri nereye kıştı? Bidon nerede? Alo. Bidon nerede kral? Blue'umuz var. Okey to. Biraz split paş yapanzi. Yardır oğlum Keno. Kulakçıklar oynasın. Shit Mijin Naktır nerede? Bilen var mı demiş. Vallahi hiç bilmiyoruz be koçum. Adam piyasadan öyle bir kayboldu ki anlatamam sana. Samsung bayisi misal adam piyasadan bir kamyon kayboldu. Yasuo hadi oğlum bak dalgana derken Zong. Flash'im yok mu la benim? Bu nereden çıktı ya? Bütün planlar alt üst, bir de R'ye erken de basmadık. Farkı da açamadık adamlarımıza. This horrible man. Ama ben galiba kör oldum. Senin dalgalı saçlarını göremiyorum demiş. Harbiden ııı yani ııı kıvamlı bir yorum gelmiş. Adamların keleri çok fet. Fiora'ya kim gidecek acaba? Yakalanma, yakalanma, yakalanma. Ulan ultim eşe çarpacak sandım. <laughs> Geliyorlar kaç. Aha zonk. Tamam güzel bu arada lan. Neler oldu ben hiçbir şey anlamadım ama güzel oldu herhalde. Hayırdır kime baktın kardeş? Ulan ya. Oğlum oyunun hız ne ya? yirmi dört stack oldu adam. Leş mahluk bana mı dedin onu? Bana mı dedin onu? Yo mu? <laughs> Tamam Kati derler tez kafanın tez Kati. Dert banlı bir daha aç bir daha banlı kafasını. Aç aç bir top gibi sektir bakayım onu şeyde. <laughs> Sektir sektir. Topaç gibi sektir onu chatte. Aynen oğlum. Sokağa bakar mısın? Yanlış adamı banlıyorsun bu arada gerizekalı. <laughs> Yanlış adamı sektiriyorsun chatte. Mal herif. <laughs> Oğlum, <laughs> oğlum yanlış adamı <laughs> sektiriyorsun. Devam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Olur, oluverir öyle, oluverir. Oluverir chatte, arada eller kayıyor. Ne yapacağız? Bu oyunu kaybettik herhalde. Oynamayalım biz daha fazla. Oğlum şu yenge Elif dedin usta bak adam hala gülüyor oradan. Kati pus senin Allah cezanı versin ya. Adamı arıyor hala. Adam oradan kıs kıs gülüyor sana. Bakıyorum diyor hala. Pus senin ben burada görüyorum adamı. Zayıf ya, zayıfladı Kati de artık eski performans. Sektir onu sektir. <laughs> Sektir onu biraz. Çin işkencesi misali. Aynen aynen oğlum. Bu ne lan? Ay. Oğlum vuracak mı artık çar? Devam. Çarptı o ulti bu arada. O ulti çarptı bu arada. Ekko çok nerfli ya. Ultisi inanılmaz nerfli bu karakter. Zonk. Çar güzel vuruyor abi. Bir şey diyeyim mi size beyler? on numara beş. Bir büyü direnci daha alamam. Eşli Yasuo var. O biraz sıkıntı ama bunu alırım işte. Bu it on numara oldu ha. Bu iti build. Ay ay ay. Oğlum R'ye basma dışarı ya. Ay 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 ay. Oh. Oh. Oh oh oh. Ay. Murticim birine daha abonelik salladı. Eyvallah Muratçım, kesene bereket kral. Allah çok sağ olasın. Zonk. Kaçın kaçın belamızı. Kesene bereket kral. Yatır aşağı bunları. Oğlum ben ilk defa bu kadar kasan eni gördüm ya. Siz gördünüz mü hiç hayatınızda bu kadar kasan enli? Bir meblağ alıp buradan cımbızlayıp topuklamamız lazım.
Oğlum o damage ne la yediğim? Adam oy tar yaptı iş, helal olsun. A D K dedim böyle olur. O ne lan? A D K dedim böyle olur aga. Bekleyin bir yirmi gold. yirmi gold bekliyorsun. yirmi gold bekliyorsun. on beş, son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir aldık. Ulan oğlum ben böyle bu kadar C C girmemesi lazım uçarın ya. Ver F F ya. Ha, utanın, utanın, bakın da utanın. Bakın da utanın biraz. Ben bakmıyorum, o yüzden utanmıyorum. <laughs> Derken aydın.